Eyyühen nebiyyü, ey peygamber, Allah'tan haber veren nebi, İnna ahlelna leke ezvaceke allati ateyte ucurahunne. Bir, ateyte ucurahunne muhurahunne, mehirlerini vermiş olduğun o kadınları sana helal kıldık. Yani e, neden peygamber falan kadınlarla evlendi? Bütün bunlar Allah'ın müsaadesiyle oluyor. Çünkü ilahi bir program var. Efendimiz kadın akademisi kuracak. Hayız nifası nasıl anlatacak? Geliyor bir kadın, Buhari rivayeti, Efendimiz Aleyhisselam'a soruyor. Hayızla alakalı teferruatına girmeyeyim ki bunun kardeşlerimiz burada dinlerler. Olur ki o mecliste kadın erkek bir kızla babası olabilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek yüzünü kapatıyorlar. Annemize diyorlar ki sen anlat buradan ötesini. Yani demek ki Peygamber aleyhissalatu vesselam edebi kardeşim. Tamam, bir fıkıh kitabını açıp onun içerisindeki kadınla alakalı konuları kadınlara, mahremi olmayan kadınlara anlatmaya onun hayası müsaade etmiyormuş. İşte bu ev, kadın akademisi onun için var. Peki bütün bunlar ilahi bir plan dairesinde oluyor. Allah Teala işte onlar, şunlar, bunlar, onlarla şunlara bunlara ulaşılacak. Yani eğer hep on sekiz yaşında, on dokuzunda, yirmisinde bakire kızlar olsaydı o zaman derlerdi ki küfür yobazları, peygamber o kadınlarla evleniyor. Ama öyle değil. Peygamber, altını bunun çizin. Efendimiz onların işlevine bakıyor. Ağzında diş kalmamış, yürümeye mecali yok. Hatice annemiz işte. Allah Resulü onunla, o kadınla ne zaman kadar duruyorlar? elli üç yaşından sonra evleniyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yani ondan sonra mı Peygamber aleyhisselamın e, dünyası başlıyor, olur mu? Ama e, anlamayınca, anlamayınca, anlayamayınca oradan taarruzda bulunmak istiyorlar. Peki birincisi bu. Yani ahlelna leke ezvaceke allati ateyte ucurahunne ateyte muhurahunne, mehirlerini vermiş olduğun eşlerini Allah Teala sana helal kıldı. Biz sana helal kıldık buyuruyor. Ya eyyühen nebiyyü, biz helal kıldık. İnna ahlelna leke, sana helal kıldık. İkinci olarak وَمَا مَلَكَتْ يَمِينُكَ مِمَّا أَفَاءَ اللّٰهُ عَلَيْكَ.
Allah'ın savaş esiri olarak sana vermiş olduğu elin altındaki o cariyelerden eş alabilirsin. Onlarla beraber olabilirsin. Onları sana helal kıldık. Safiye annemiz var, Cüveyriye var. Bunlar savaş esiriydiler. Efendimiz Aleyhisselam onları azat etti. Onlar da hür oldular. Onlarla evlendiler. Peki neden bu var? Neden cariye ile evlenilir? İslam kölelikle alakalı, köle edinmeyle alakalı bütün başlıkları kaldırıyor. Yani bir yere baskın yapıp oradaki insanları köle alamazsınız. Borçlanan birisi borcunu ödeyemiyorsa borcu artıyor. Sonunda cahiliye döneminde o da köle oluyordu. Yunan'da da benzer hükümler vardı. İslam bütün bunları kaldırdı. Sadece ne kaldı? Savaş kaldı. Ama onu siz tek taraflı kaldıramazsınız. Yani dünya uluslararası bir anlaşma olacak. Ancak onunla kaldırabilirsiniz. Eğer siz, karşı taraf sizinle savaşıyor, baskın yaptı, sizin oradaki vatandaşlarınızı e, köle olarak alıyorlar, esir olarak alıyor. Siz eğer mütekabil olarak aynı şeyi yapmıyorsanız o zaman gelen saldırır, giden saldırır. Müeyyideniz yoksa sınırınızı ve devletinizi koruyamazsınız. İslam alıyor işte azat ediyor. Alıyor, azat ediyor. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum efendilerimizin hayatın sonuna doğru neredeyse köle kalmıyor. Sadece otuz bin köle kim azat ediyor? Abdurrahman bin Avf. otuz bin köle azat ediyor. Peki en fazla sahabi ne kadar Arafat'ta? yüz yirmi bin, değil mi? Ne kadar çıkarırsın daha fazla? yüz kırk bine. Bir sahabinin azat ettiği köle ne kadar kardeşim? otuz bin. Kefaret sistemlerinin başına köle azat etmeyi koyuyor İslam. Yani İslam kölelik sistemini fiilen ortadan kaldırıyor. Eğer bu şekilde bir savaş esiri varsa o da Peygamber Aleyhisselam'a eş olur. Onunla işte o da İslam'ı öğrenecek. Efendimiz Aleyhisselam'dan sonra bunlar kendi milletlerine, milletlerinin kadınlarına İslam'ı anlattılar. Başka Efendimiz Aleyhisselam inna ahlelna leke, bir mehir verdi eşleri, iki esir cariyeler varsa, tabi evli değilse, eşi yoksa e, o olabilir. Üçüncü olarak kimler?
Ve benati ammike ve benati ammatike, amcanın kızları, ve benati ammatike, halanın kızları, ve benati halike, dayının kızları, ve benati halatike, e, senin e, teyzenin kızları, e, ve benati halatike lati hacerne ma'ak, seninle beraber hicret eden amcanın, halanın, teyzenin, dayının kızları, bunlarla da evlenebilirsin. Yani seninle beraber hicret eder derken muhacir olanlar, Efendimizle beraber değil de yani onlar da muhacir oldular, Medine'ye geldiler. Onlarla da evlenebilir Allah Resulü Aleyhisselam. Neden böyle diyor? Çünkü Hristiyanlıkta eğer yukarıda bir nesepte buluşuyorsa onunla evlenemiyordu. Yani şeriat böyle bir hükmü de burada belirtmiş oluyor. Amca kızıyla birisi evlenebilir. Hala kızıyla, dayı kızıyla evlenebilir. O hükmü belirtmiş oluyor. Sonra وَامْرَأَةً مُؤْمِنَةً اِنْ وَهَبَتْ نَفْسَهَا وَامْرَأَةً مُؤْمِنَةً اِنْ وَهَبَتْ نَفْسَهَا لِلنَّبِيِّ اِنْ أَرَادَ النَّبِيُّ اَنْ يَسْتَنْكِحَهَا. Şimdi bir kadın kendisini Allah Resulü Aleyhisselam'a geliyor, ben mehir istemeden seninle evlenmek istiyorum derse, yani وَامْرَأَةً مُؤْمِنَةً اِنْ وَهَبَتْ نَفْسَهَا لِلنَّبِيِّ وَهَبَتْ نَفْسَهَا لِلنَّبِيِّ diyor ki ben mehir almadan evlenmek istiyorum ya Resulallah diye gelirse, İn araden nebiyyü en yestenkihaha, Resulullah da onunla evlenmeyi kabul ederse böyle bir kadınla da evlenebilir. İnna ahlelna leke, bunu da sana helal kıldık bu şekilde evlenmeyi. Ama bu nasıl olacak? Haliseten leke min dunil mu'minin. Yani vehebetten hal. Yani e, efendim imraaten mu'mineten buyurmuştu burada. İn vehebet nefseha in vehebet nefseha halisaten leke min dunil mu'minin. Başkalarına olmaz bu. Bir Müslüman mehir kadın almıyorum dese bu şekilde evlenebilir mi? Evlenemez. Peki Efendimiz'e Cenab-ı Hak bu şekilde bir ruhsat vermiş olmasına rağmen Allah Resulü mehirsiz evlendiler mi? Hayır. Mehirsiz evlenmediler. Her ne kadar Cenab-ı Hak bu şekilde bir ruhsat verse bile. O halde burada dört başlık var. Bir, mehir vererek evlendi. İki, esir olarak alınan kadınlar ki Safiye ve Cüveyriye gibi onları sonra Allah Resulü azat ediyor. Üçüncü başlıkta amca kızı, dayı kızı bunlarla da evlenebilirsin. Dördüncüsü ise وَمْرَأَةً مُؤْمِنَةً اِنْ وَهَبَتْ نَفْسَهَا لِلنَّبِيِّ, mehirsiz evlenebilirim diyen bir kadın varsa onunla Allah Resulü evlenebilir. Ama bu sadece ya da buradaki bütün durumlar sadece kime ait? Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Bütün durumlar dediğimiz zaman o zaman şöyle anlamamız gerekir. Yani dördün üzerindeki evlenme noktasındaki bu dört durum. Yoksa e, öyle yani dördün altındaki evlenme al, olarak aldığınız zaman sadece Resulullah aleyhisselama hangisi has olur? Dördüncüsü. وَمْرَأَةً مُؤْمِنَةً اِنْ وَهَبَتْ نَفْسَهَا, o peygamberimize, o sadece ona has olmuş olur. Peki قَدْ عَلِمْنَا مَا فَرَضْنَا عَلَيْهِمْ فِي أَزْوَاجِهِمْ وَمَا مَلَكَتْ اَيْمَانُهُمْ. Burada bir ara cümlesi getiriyor. İtiraz cümle getiriyor. قَدْ عَلِمْنَا مَا فَرَضْنَا عَلَيْهِمْ فِي أَزْوَاجِهِمْ. Yani biz o Müslümanlara hanımları hakkında, fi ezvacihim, hanımları hakkında, onların hukuku hakkında, bir de ve mâ meleket eymanuhum, cariyeler eğer eşleri varsa onlar hakkında hangi hükümleri kıldığımızı biz biliyoruz. Onlar bellidir. Yani Peygamber Aleyhisselam'ın evliliği Müslümanların evliliğinden, aile hayatından farklı olduğunu ayet-i kerime bu ara cümlesiyle işaret ediyor. Yani onlar da Peygamber Aleyhisselam gibi e, işte bu şekilde evlenemezler. Dörtten fazla evlenemezler. لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَيْكَ حَرَجٌ. Lamın mutallakı ney? İnna ahlelna leke. Ya eyyühen nebiyyü inna ahlelna leke. Neden biz kimlerle evlenebileceğini belirttik? Neden bunları sana helal kıldık? Çünkü kadın akademisi kurulması gerekiyordu. Ama siz bu hanımlarınızı bu halde alırsanız münafıklar, Yahudiler konuşacaklar. Peygamberin e, iffetine saldıracaklar. İşte biz bizzat ayetle bunları belirttik ki ayetle peygamberin hayatını, yani bizzat Allah'ın talimatlarıyla bu şekillendi. Böyle yaptık ki likey la yekûne aleyke haracun, senin kalbinde bir zorluk, bir daralma hali, hafakan olmasın. Ve kânallâhu gafûrar rahîmâ. Allah Azze ve Celle gafurur rahimdir, gafurdur, merhamet sahibidir. İşte bütün ayetleri, bütün talimatları Cenab-ı Hak bu çerçevede inzal eder, indirir buyuruyor Allah Azze ve Celle. Estağfirullah.